Git otur, gelinliğini giy, tamam mı? Hadi.
Tamam. Gelin.
Ne yapılır? İyi sohbet muhabbet.
Ozan sen ne yaptın? Sen ergen gibi ne yaptın koluna? İyi mi? Abi niye engel olmuyorsun ya çocuğa?
Ya dedim, söyledim, söyledim.
O da yaptı, onda da var. Ona aksini göstersene. Sen de yapmadın mı? Göster, göster sen de yaptın.
Göster abi.
Neyi ben şimdi?
Bak gördün mü aynısı.
Ne? Ne dedi? Musa ne dedi? Ben denizlere mi dedi? Açılacağım ne dedi Musa? Ne dedi? Bir ne dedi? Bir düş. Ya gitti.
Ne olmuş bunlara?
Annen derneğin seçimini kazanamamıştır o yüzden.